Rolünüz için fiziksel ya da mental olarak nasıl bir hazırlıktan geçiyorsunuz? Ve sahneye çıkmadan önce bazı ritüelleriniz var mı?
Var. Genelde provalarda sürdürdüğümüz şeyleri zaten sahneye taşıyoruz. Onun üzerine bir şeyler ekleyerek her gün. Benim temsillerden önce böyle bir ritüelim var. Yani o gün genel provalar nasıl geçtiyse, hangisi iyi geçtiyse, o gün üzerimde ne varsa ya da ne yaptıysam sabah uyandıktan sonra ertesi gün temsilde de aynı şeyleri yapmaya çalışıyorum. <laughs> Öyle bir geleneğim var kendimce. Onu bozmamaya çalışıyorum.
Bu biraz zor oluyordur ya.
Evet, maalesef. Yani yaptığım şeyleri hiç bozmadan ertesi gün tekrar yapmaya çalışıyorum. Oraya oturduysam yine orada oturup giyiniyorum falan. Nasıl pointimi bağladıysam yarın da o şekilde bağlıyorum ki sanki öyle geçecekmiş gibi geliyor. Öyle bir totemim var kendimce.
Başak Burcu musunuz yoksa?
Balık burcuyum.
Hı. Hem beyaz kuğu hem siyah kuğuyu.
Evet, hem Odette hem Odile rolündeyim.
İkisi taban tabana zıt iki karakter. O duygu geçişini nasıl yakalıyorsunuz sahne üstünde?
Biz bunun için provalarda çalışıyoruz. Özellikle şimdi tekrar Bodrum için daha çok genelde bunun üzerine çalışacağımı <laughs> düşünüyorum bu provalarda. Yani aslında o karaktere bürünmek zorunda kalıyorsunuz mecburen ve onu yansıtmanız gerekiyor. O yüzden aslında çok zor bir şey bence bu eser. Bu yüzden Kuğu Gölü benim için çok zor. Hem teknik açıdan hem rol açısından iki farklı karakteri canlandırmak gerçekten çok zor.